Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım, umarım iyisinizdir. Bu videoda, e, geçen videoda da bahsettiğim gibi e, büyüme hormonu, süt ürünleri ve normal beslenme ile ilgili konuşacağız. E, yani iki açıdan bunu e, tartışacağız. Birincisi, eğer e, yani kürdeysek ve büyüme hormonu kullanıyorsak süt ürünleri gerçekten yasak mı, kullanmamamız mı gerekiyor? İkinci konuda normal, natural çalışan bir kişi eğer süt içerse ve bunu fazla kaçırırsa bunu zararı var mı bu kişinin şeyinde, vücudunda? Bunları tartışacağız. İlk önce ben naturalden başlamak istiyorum. Şöyle bir söylem var. Süt ürünleri siz, sizin hormonal dengenizi bozuyor. Yani söylenen şey bu. Hormonal dengenizi bozuyor ve e, osteoporosis dediğimiz, yani kemik erimesine yol açıyor sizin vücudunuzda. E, her zamanki gibi bilimsel açıdan bunları tartışacağız. Gerçekten bilim ve ilim bu konuda ne diyor? Ee, söylenen kişiler, e, yani sosyal medyada çok duymuşsunuzdur eminim. Yani bir kulaktan duyma bir şey gelmiş, e, araştırmalara dayanıklı bir söylem yok bunun içinde. Ve söylenen, söyleyen kişiler de bununla ilgili bir makale ya da bir şey, bir referans vermiyorlar. Sadece kulaktan duyma bir şey var. Herkes e, bunu söylüyor. Aşırı derecede bu konu hakkında da soru geliyor ki ben de bu video videoyu yapma gereği duydum. Ee, şimdi süt, e, yani şöyle bir düşünce var. E, sağlan süt e, içinde büyüme hormonu, çünkü biliyorsunuz çok hormonal şeyler kullanılıyor daha fazla süt üretimi e, elde etmek için. Büyüme hormonu içinde çok fazla vardır. E, I G F bir hormonu içinde çok fazla vardır. Estrojen içinde çok fazla vardır ve bunları insanın vücuduna girdiği zaman hormonal dengeyi bozar ve kemik erimesine yol açar. Özellikle bunun <laughs> hakkında konuşacağım. Kemik erimesi. Ee, şöyle bir şey var, yani araştırma şöyle gelmiş. Ee, mesela yirmi kişiyi seçmiş. Demiş ki bunlar bir zaman süt içiyormuş ve beşinde mesela kemik, kemik erimesi gözükmüş. O zaman süt kemik, kemik erimesine yol açar. Böyle yani şöyle bir şey demek oluyor. Yani e, araba kullanan yirmi kişiden onu kemik erimesi yaşar. Böyle bir saçma bir şey olamaz yani. <laughs> Ya da kanser olur. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. Gelirsiniz bunu güzel bir şekilde araştırmalara, yani kişileri ayırırsınız. yirmi sene, on sene bunların üzerinde bunu deneyleyerek bir açıklama yaparsınız ki o referanslar da e, tamamen bilimsel bir şey değil. Yani ortaya atılmış ve hiçbir dayanığı olmayan bir şey. E, bu şey açısı, yani kemik erimesi E, açısı ki kaldı e, bir bardak sütte yaklaşık e, otuz miligram e, içinde kalsiyum var ve e, çok gani kalsiyum e, kaynağı e, ve protein de yedi buçuk sekiz buçuk arasında e, protein var içinde e, ve amino asit ve protein açısından da çok kaliteli bir e, besin değeri. E, bu yüzden bu kemik erimesi saç, tamamen saçma bir şey. Yani bir dayanağı yok. Gelelim I G F bir, büyüme hormonu ve estrojen seviyesine. Ve bir tane daha da var. Akromegali hakkında da konuşacağım. Ee, içindeki e, büyüme hormonu, süt, yani sağlan sütün içindeki büyüme hormonu e, fabrikalarda ısıtma, yani o prosenin içinde verdiği o ısıtma sayesinde yüzde doksanı doksan beşi zaten e, ortadan kayboluyor. Bu birincisi, yani onun içinde kalan e, büyüme hormonu aşırı derecede az kalıyor. Bu bir. İkincisi, vücuda girdiği zaman, yani insanın vücudunda e, biyolojik bir aktivitesi yok. Yapamaz, bir şey yapamaz. Çünkü insanın vücuduna e, yatkın bir şey değil. O yüzden tamamen etkisiz hali, halde sizin vücudunuzda. Yani zaten yüksek bir miktarı, miktarı e, fabrikada zaten yok oluyor ve sizin vücudunuzda da biyolojik bir e, işlemi yok. Bu büyüme hormonu. E, içindeki I G F bir aynı şekilde e, büyüme hormonundan, e, büyüme hormonu gibi çok az miktarda var ve aynı şekilde biyolojik olarak sizin vücudunuza hiçbir etkisi yoktur. Ve olan miktar da anne sütüyle aynı e, seviyede. Yani siz eğer bu zararlıysa o da o zaman zararlı. Anne sütü verilmemesi gerekiyor. Bu saçma bir şey. E, ikincisi de bu. Ve aynı şekilde söylediğim gibi e, ve şu, şu, şu da var. Sizin kanınızdaki I G F bir seviyesi sütün içindeki I G F bir seviyesinin yüz katı daha fazla. Yani eğer zararlı olsaydı siz zaten kendi başınıza ölürdünüz. Öyle bir şey yok. Estrojen seviyesine gelelim. Estrojen seviyesi de aşırı derecede az içinde ve insanın vücuduna girdiği zaman karaciğer prose-, o prosedürden geçtiği zaman sıfırlanıyor, yok ediliyor. Kaldı ki siz eğer kür kullanıyorsanız çoğu kişi zaten anti aromataz, anti estrojen, estrojen öldürücü ilaçlar içtiği için o zaten kaybolur. Kaldı ki kendi başına zaten sizin vücudunuza girdiği zaman natürel bir kişi olsanız bile, natürel çalışan bir kişi olsanız bile sizin vücudunuz, karaciğeriniz bunu zaten ortadan kaldırıyor ve sıfırlatıyor bunu. Akromegali konusuna gelelim. <laughs> Şöyle bir olay var. Diyorlar ki eğer siz büyüme hormonu kullanıyorsanız ve süt ürünlerini çok fazla içerseniz sizin o akromegali dediğimiz kemik büyümesi, yani sizin kemik kapakçıkları bir süreden sonra kapanıyor. Ee, ama büyüme hormonu kullandığınız zaman e, bunları daha fazla aktif hale getirip ve daha mesela kulaklar e, büyür, çene büyür, dirsekler büyür ve ağrılara sebep olur.
Böyle bir şey de yok. Eğer siz on sene, yirmi sene falan kullanırsanız böyle bir şey yaşarsanız süt ürünlerini bunu hiçbir şekilde e, ittiremez. Öne doğru ittiremez. Yani bunun da bir seviyesi var vücutta. E, ve onun önünü geçilmez. Hatta şöyle bir örnek vereyim. E, Big Ramy'ni hepiniz tanıyorsunuz. Zaten mister Olympia şampiyonu iki kere oldu. Bir tane videosu var. Gidin araştırın, bakın. Adam diyor ki süt benim vazgeçilmez e, ürünüm ve herhalde onlar da tahmin <laughs> edersiniz ki büyüme hormonunu e, içiyorlar, öyle söyleyeyim. E, ve günde beş altı litre süt tüketiyor. Bir tane videosunu kendim izledim bunu, yani günlük bir tane belgesel şeyi vardı. Eğer bir şey olacaksaydı ona olurdu yani. Siz bir bardak iki bardak sütle e, bir sıkıntı yaşamazsınız tahmin ediyorum. Eğer o adam bu kadar e, ilaç yüklü bir adam, adam e, bu beş litre altı litre süt içiyorsa ve bir şey olmuyorsa. Yani bu tamamen multifaktöriyel bir şey yani e, gelip bir şeye bağlayamazsınız. Yani bunu daha önce de örnek vermiştim ben size. Sigara kansere yol açar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama sigara içen herkes kanser mi? Değil. Yani bunlar tamamen multifaktöriyel dediğimiz, yani birkaç olay birbiriyle el verip şans eseri ya da bir olay eseri sizin vücudunuza kendini gösterebilir. Ama bilimsel olarak siz gelip de mesela milyonda, beş milyonda bir olan kişiyi gelip kaynak olarak, e, referans olarak gösteremezsiniz. Bu tamamen e, şey, yani sütle alakalı olan e, olayı anlattım ben size. Kesinlikle bir zararı yok. Kesinlikle için içindeki proteinler, amino asitler ve kalsiyum miktarı sizin vücudunuzun ihtiyacı olan bir şey. E, ve çok kaliteli bir e, besin kaynağı. E, ve sadece tek sıkıntı var sütle ilgili. E, içindeki e, laktoz e, bazı kişilerde alerjik olarak tepki verebilir ve sindirimsel sıkıntılar yaşatabilir bağırsak mide konusunda. Onlar e, sadece ya da sevmezler, şöyle söyleyeyim. Laktozsuz süt, süt içebilirler. E, o da e, söylediğim gibi yani sindirimsel sistem ve e, bağırsak ve mide e, sıkıntıları yaşamazlar eğer laktoza e, alerjileri varsa. Bu da süt ürünleri hakkında. Eğer bir e, soru var, bu e, bir soru aklınıza gelirse bu konuyla ilgili videonun altına yazın ya da fikirlerinizi benimle paylaşın. E, beraber tartışalım, fikir alışverişi yapalım ve bu konuyu da e, kapatmış olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun.